Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 8. sınıf Fen Bilimleri dersi 1. dönem 2. yazılıya hazırlık olması için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu örnek soruları örnek senaryolara göre cevaplayacağız. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmanız, bildirim zilini açmanız sizin yararınıza olacaktır. Evet, derslerimizle ilgili arkadaşlar bir iki örnek sorular yayınlamaya devam edeceğiz. Öncelikle soruları kendimiz çözelim, cevaplarını sonra karşılaştırarak hatalarımızı varsa düzeltmeye çalışalım. Hazırsanız birinci soru ile başlıyoruz arkadaşlar. 21 Haziran'da kuzey ve güney yarımkürede farklı mevsimlerin yaşanmasının sebebini açıklayınız demiş arkadaşlar. Evet, güney ve kuzey yarımkürede farklı mevsimler yaşanıyor. Dünyanın dönme ekseninin eğik olması bu durumun nedenlerinden biridir arkadaşlar. Yani dönme ekseninin eğik olmasıdır birinci nedeni. Diğeri ise arkadaşlar güneş etrafında dolanmasından dolayı farklı yarım kürelere aynı tarihlerde güneş ışınları farklı açılar ile düşer. Bu da farklı mevsimlerin yaşanmasına neden olur. Bu da arkadaşlar diğer bir de dünyanın güneş etrafında dolanmasından kaynaklanıyor ve bu şekilde farklı mevsimler kuzey ve güney yarımkürede yaşanıyor arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Bezelyelerde uzun boy alali büyük uyla göstermiş arkadaşlar. Kısa boy alaline küçük uyla göstermiş, baskındır demiş. Uzun boylu saf döl bezelye ile melez döl bezelyeyi çaprazlayarak oluşabilecek fenotip oranlarını yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle çıkardık, açıklayarak sorumuza bakalım arkadaşlar. Evet, uzun boylu saf döl bezelye büyük U büyük U şeklinde gösterilmiş. Melez döl bezelye ise arkadaşlar büyük U küçük u şeklinde. Çaprazlama yaptığımız arkadaşlar birinci çaprazlamada şöyle gösterelim. Evet, çaprazlama yaptığımızda büyük U büyük U, ikinci ile yaptığımızda şöyle büyük U küçük u şeklinde çaprazladık. Büyük U büyük U şu şekilde çaprazladık. Büyük U küçük u şeklinde çaprazlamamızı yaptık. Hepsi de uzun boylu, uzun boylu, uzun boylu, uzun boylu olacaktır. Çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin fenotipleri arkadaşlar %100 uzun boy olacaktır. Sorumuzu da bu şekilde cevaplıyoruz. Üçüncü soru ile devam edelim arkadaşlar. Aşağıda iki örnek verilmiştir. Birinci örnek güneş ışığı altında bir süre kalan insanın bronzlaşması. İkinci örnek ise arkadaşlar bazı insanların altı parmaklı doğması. Bu örneklerin hangi kavramlara ait olduğunu gerekçesiyle açıklayınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Birinci örnek arkadaşlar nedir? Modifikasyondur. Çünkü genlerin işleyişinde meydana gelen değişiklik sonucu oluşmuştur. Bundan dolayı insan bronzlaşmıştır. İkinci örnek ise arkadaşlar mutasyondur. Çünkü genlerin yapısında meydana gelen değişiklik sonucu oluşmuştur diyoruz. Birisinde yapısında meydana gelen bir değişiklik var. Diğerlerinde genlerin işleyişinde meydana gelen bir değişiklik var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıda özdeş küpler ile oluşturulmuş K, L, M ve N düzenekleri verilmiştir. Bu düzeneklerle zemin arasında oluşan basınçları büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş arkadaşlar. Evet, şöyle incelememizi yaptık. K düzeneğindeki basıncı, oluşabilecek basıncı şu şekilde açıkladık. K'de oluşan basınç L'den büyüktür. Çünkü ağırlıkları aynı. Bakın ikisinde iki tane küp var. Aynı. K'nin yüzey alanı küçük olduğu için, yüzey alanı L'den küçük olduğu için basınç büyüktür. O zaman K büyüktür L diyoruz. M ve N'yi karşılaştırdığımızda ağırlık ve yüzey alanları oranları eşit olduğu için basınçları eşittir. Evet, burada M ve N'nin ağırlıkları ve basınç yüzey alanları oranları eşit. O zaman M eşittir N diyoruz. N ve K'nin yüzey alanları eşit. Bakın N ve K'nin yüzey alanları eşit ama N'nin ağırlığı büyük olduğu için 4 tane küp var. Diğerinde 2 tane küp var. N'nin basıncı K'den büyüktür. O zaman N büyük K şeklinde ifade ediyoruz. M ve L'nin yüzey alanları, M ve L'nin yüzey alanları eşit. Bakın iki tane yüzey alanı var, iki tane yüzey alanı var. Ancak M'nin ağırlığı büyük olduğu için M'nin basıncı L'den büyüktür. Ona da M büyük L diyoruz. O zaman sonuç olarak ne diyoruz? M eşittir N demiştik arkadaşlar. Sonrasında N K'den büyüktür, K de L'den büyük şeklinde büyükten küçüğe doğru ne yapmış olduk? Sıralamamızı yapmış olduk. Beşinci sorudayız. Sıvı basıncının yoğunluk ile ilişkisini göstermek amacıyla aşağıdaki P, R, S ve T kapları kullanılarak bir deney yapılacaktır. Bu deneyin amacına ulaşması için hangi kapların kullanılması gerektiğini belirleyerek açıklayınız demiş arkadaşlar. P'ye baktığımızda suyun yüzeye yaptığı basınç.
Bakıyoruz. Evet, 1S oranında yüksekliklerine bakıyoruz incelediğimizde şu şekilde bir cevap yazıyoruz. S ve T kapları kullanılmalıdır. Yani S ve T. Çünkü yapılacak değişkende bağımsız değişken sıvıların yoğunluğu olmalıdır. Bunun dışındaki koşullar her iki kap içinde aynı olmalıdır. Buradaki sıvıların yoğunluğu arkadaşlar S ve T'de kullanılması gerektiği ifade ediliyor. Devam edelim. 6. soru ile aşağıdaki A, B ve C kapları görseldeki gibi su ile doldurulmuştur. Bu kapların tabanında oluşan sıvı basınçlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Hemen bakalım. Yoğunlukları aynı olduğu için yüksekliği fazla olanın sıvı basıncı büyüktür. Burada baktığımızda arkadaşlar B ve C'nin yüksekliklerinin aynı olduğunu görüyoruz. A'nın ise küçük olduğunu görüyoruz. Büyükten küçüğe sıraladığımızda B eşittir C büyüktür A şeklinde olacaktır sıralamamız. Devam edelim. Evet. 7. soru. Görselde verilen periyodik tablo kesitinde element sınıfları farklı desenler ile işaretlenmiştir. Evet, bu desenlerin temsil ettiği element sınıflarını yazınız. Siyah ile işaretlenmiş alan arkadaşlar ametallerin olduğu bölümdür. Evet. Çizgilerle taranmış alanlar ise metaller. Noktalarıyla göstermiş olduğumuz alanlar ise şuralar arkadaşlar yarı metaller olacaktır. Evet, 7. sorumuzda bu şekilde cevaplıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. 8. sorudayız. Bir maddenin molekül yapısında meydana gelen değişim aşağıda modellenmiştir. Öncesinde bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında ne olmuş? Bakın değişim sonrasını göstermiş. Bu değişimin adını yazınız demiş. Bu değişim neydir arkadaşlar? Maddenin molekül yapısı değiştiği için bu yapıyı değişime kimyasal değişim deniliyor. Bu değişime günlük hayattan iki örnek veriniz demiş. Kimyasal değişim arkadaşlar ne diyebiliriz? Mumun yanması, demirin paslanması, yemeğin bozulması gibi örnekler verebiliriz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Az önceki sorularımız senaryo 1'e ait sorulardı. Şimdi senaryo 2 sorularına bakalım. Dönenceler ve ekvator üzerinde olduğu bilinen T, Y ve Z şehirlerinin 21 Aralık'taki gece gündüz süreleri aşağıda grafikte verilmiştir. Evet. Bizden ne istiyor bakalım. Şöyle. T şehrinde 21 Aralık'ta gündüz süresi gece süresinden uzun olduğu için bu şehir Oğlak, yani bunların konumlarının hangi derecede olduğu söylenmiş arkadaşlar. Soru burada çıkmamış. T şehrinde 21 Aralık'ta gündüz süresi gece süresinden uzun olduğundan bu şehir Oğlak dönencesi üzerindedir. Bakın T gece kırmızı, gündüz Beyaz ile gösterilmiş. O zaman bu Oğlak dönencesinde olduğunu görüyoruz. Y şehrinde 21 Aralık'ta gündüz süresi gece süresinden kısa. Gündüz geceden kısa. O zaman burası neresidir? Yengeç dönencesi olacaktır. Y şehrinde 21 Aralık'ta gece süreleri daha uzundur. Z şehrinde 21 Aralık'ta gece ve gündüz süreler eşit olduğundan bu şehir ekvator üzerindedir arkadaşlar. Z'de gece gündüz süreler eşit olduğu için konumu bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. İkinci soruya baktığımızda bezelyelerde uzun boy aleli A, kısa boy aleline küçük a baskındır demiş. Yapılan bir çaprazlamada kısa boylu bezelye oluşma olasılığı %25'tir demiş. Buna göre çaprazlanan bezelyelerin genotiplerini yazınız demiş arkadaşlar. Şu şekilde hemen bakalım. Yapılan çaprazlamada %25 çekinik fenotip oluşabilmesi için çaprazlanan bezelyelerin her ikisi de melez AA genotipli olmalıdır. Evet, melez büyük A küçük a çarpı melez büyük A küçük a şeklinde olması gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü soruda arkadaşlar. A cisminin numaralanmış yüzeylerin zeminde oluşturduğu basınca ait grafik aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre A cisminin yüzey alanı, yüzey grafiğini çiziniz demiş arkadaşlar. Evet, burada zeminde oluşturduğu basınca ait grafikler. Şöyle oluşturduğumuz grafiğe bakalım. Grafiğe göre en fazla basınç yapan 3 yüzeyin en az yüzey büyüklüğüne, en az basınç yapan 4 nolu yüzeyin ise en büyük yüzey büyüklüğüne sahiptir. Şöyle grafiğimizi çizdiğimizde yüzey alan yüzey şeklinde çizdiğimizde grafiğimiz 1 numaralı, 2 numaralı, 3 numaralı ve 4 numaralı olacak şekilde bu şekilde yüzey alanı yüzey grafiğini çizmiş olduk. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Sıvı basıncının derinlikle ilişkisini göstermek amacıyla aşağıdaki P, R, S ve T beherlerini kullanılarak bir deney yapılacaktır. Bu deneyin amacına ulaşması için hangi beherlerin kullanılması gerektiğini belirleyerek açıklayınız demiş arkadaşlar. Evet, P, R, S, T, P ve R'de su var, S ve T'de civa ve zeytinyağı var arkadaşlar. Bu deneyin amacına ulaşması için P ve R beherleri kullanılmalıdır. Çünkü yapılacak deneyde bağımsız değişken sıvıların derinliği olmalıdır. Bunun dışındaki koşullar her iki kap içinde aynı olmalıdır diyor. Onun için cevabımız P ve R beherleri kullanılacak olmalıdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son sorumuzdayız.
Numaralanmış elementlere ait özellikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. A. Numaralanmış elementlerin sınıflarını yazınız demiş. Kırılgan yapıdadır. Bu arkadaşlar nedir? Ametallerdir. Evet, ısı ve elektriği iyi iletirler. Bunlar da nedir? Metallerdir. Parlak ve mat görünümlü olabilirler demiş. Bunlar da yarı metallerdir arkadaşlar. Bu elementleri periyodik cetvel üzerinde bulunabileceği yerlerden birine yerleştiriniz demiş. Şu şekilde yerleştirdik arkadaşlar. Taraladığımız bölümler arkadaşlar ametal, yıldız ile gösterilen bölümler yarı metal, geriye kalan ise nedir arkadaşlar? Metaller olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, 8. sınıf fen bilimleri dersi Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu örnek senaryolara uygun örnek soruları bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Diğer yazılı örneklerini eklemeye devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.